Karışık Pizza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir kutu açım videosuyla karşınızdayım. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar ve iki gün yirmi iki saat sonra yeni Brawl Pass sezonu gelecek. Ve arkadaşlar yeni Brawl Pass sezonu birlikte farklı hesaplarda birçok kutu açımı videosu gelecek. Kutu açım videolarını seviyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sizlerden gerçekten bomba bir like bekliyorum. Kutu açılım videolarının devamı için. Abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi bugün böyle K P Kankilli E sekiz adlı bir hesaptayız. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bu hesapta bin altı yüz kupayım. Nani var. Edgar var zaten. Surge var. Pam var arkadaşlar. Bu şekilde bir hesap. Biraz kutu biriktirdim. Dediğim gibi arkadaşlar yeni sezon gelmesiyle birlikte çok daha büyük kutu açılımları da gelecek. O yüzden like atarsanız çok sevinirim. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta kupa yolunda bir tane büyük kutumuz var. Onunla başlamak istiyorum. otuz dokuz gelebilir. Leon! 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 Arkadaşlar Leon çıktı. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Daha videonun hemen başı Leon. Leon çıktı. Arkadaşlar inanamıyorum şu an, Leon. Hemen videonun başı daha efsanevi çıktı. Leon çıktı arkadaşlar. Ve daha bir sürü kutumuz var. Daha arkadaşlar videonun başı otuz dokuz altın verdi. Leon geldi. Kupa yolundaki bir tane büyük kutudan. Arkadaşlar önce savaş kutularını açalım. Ve de arkadaşlar bayağı da kutumuz var. Daha arkadaşlar videonun hemen başı Leon. Efsanevi Leon geldi arkadaşlar. Video daha yeni başlamıştı. Evet arkadaşlar, savaş kutuları ve diğer öğeler bitti. Şimdi de büyük kutulara geçelim. Daha arkadaşlar karakter vermese de olur. Leon geldi. Hemen videonun başındaki ilk kutudan da Leon vermez be. İlk kutudan Leon verdi arkadaşlar. Büyük kutudan Leon.
Evet arkadaşlar, şu büyüyü de açtıktan sonra sadece mega kutularımız kaldı. Şu ilk mega kutumuzu açıyorum önce. beş yazdı. Ama arkadaşlar Leon çıktı. Leon. Diğer mega kutumuz yine beş yazdı. Arkadaşlar bir tane karakter verdi. Ama o da Leon oldu arkadaşlar. Şöyle yükseltelim hızlı bir şekilde Leon'u. Şöyle arkadaşlar şu an inanamıyorum. Bildiğiniz Leon verdi. İlk kutudan direkt Leon'u verdi. Şöyle tek hesaplaşma gireceğim. Arkadaşlar bildiğiniz Leon verdi. Direkt ilk kutudan Leon verdi. Hemen arkadaşlar bir tane tek hesaplaşma girelim. Tek karakter verdi, o da Leon oldu. Çok iyi. Oyunun sesini birazcık kıs kısacağım. Arkadaşlar gerçekten inanamıyorum şu an. Hayatımda ilk kez Leon çıkarıyorum. Ya ve hiç efsane, ikinci kez efsanevi çıkarıyorum arkadaşlar. Bir de ana hesabıma Amber çıkarmıştım. İkinci kez efsanevi çıkarıyorum. Şu arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Şöyle Rico geliyor. Ya çok güçlü arkadaşlar Leon. Buff da geldi. Şöyle. El Primo. Onu orada öldürmeyeceğim. Yüklerini alayım. Heh. Şöyle yüklerini aldık. Arkadaşlar üç kişi kaldı. dokuz yüklüyüz. Şöyle arkadaşlar geldik. Bull var. Bu da alırız. Aldık ve arkadaşlar buradan winimiz de geldi. Leon'la. Gerçekten çok iyi arkadaşlar ve Leon çıktı. Az bir şey kutumuz vardı. Ondan da arkadaşlar Leon'u verdi. Dediğim gibi kutu açılımları videolar arkadaşlar daha sık gelecek. Yine bu tarz efsanevi çıkarsak diğer videolarda çok güzel olur. Leon çıkardık arkadaşlar. Şu an sevinçten ne yapacağım şaşıyorum. Gerçekten çok iyi oldu Leon çıkarmamız. Bir de arkadaşlar savaş topu girmek istiyorum Leon'la. Ya arkadaşlar gerçekten inanamıyorum şu an. İlk kutudan otuz dokuz altın verdi, Leon çıktı.
Çok iyi. Çok iyi be. Şöyle bir sıfır direkt ilk golümüzü attık arkadaşlar. Şöyle El Primo var. Şuradan şu çalıya geçtim. Aldım aldım aldım. Arkadaşlar gerçekten Leon da bayağı güçlü. Şöyle arkadaşlar şekil bir gol atalım o zaman. Arkadaşlar burada da maçımızı kazanıyoruz. Gerçekten arkadaşlar şu an inanamıyorum. Bayağı bayağı Leon çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani en iyi kutu açılımı bilemiyorum. İlk kez bir kutu açılımı videosu da efsanevi çıktı. Tek karakter çıktı ama o da efsanevi oldu. Leon oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir diğer videoya görüşmek üzere. Bay bay.